Arkadaşlar, ben Oyuncak Kardeş kanalından Berke. Bu sefer size sürpriz yumurta değil de farklı bir şey açıyoruz. Böyle 6,5 liraya aldık Toyshop'tan. Burada Hasbro damgası var. Tamam. Burada ne bileyim şeyleri var. Neydi? Yazıları var. Sonra biz, kardeşim de bir şey diyecek. Ha?
Bu arada Toyshop'ta satılıyor Antesteti.
Ya her yerdeki Toyshop'ta satılır. Bilmiyorum. Biz Ankara'da oturuyoruz. Biz Antares'ten aldık. Böyle şeyler falan var. Bir şeyler falan. Burada da Hasbro damgasının yanlarında böyle anlamını bilmediğim şeyler falan var. Şöyle. Ne bileyim 4 yaş ve üzeriymiş. Ne bileyim şurada bir şeyler yazıyor, bilmiyorum şurada. Tamam, hadi açalım. İlk olarak kağıtları alalım. Yere bir tane kağıt düştü, alırım onu birazdan. Bakalım bir kullanım şeyleri. Bu kağıtlarda da uygulama çıkacak. Kardeşim öyle diyor. Böyle. Bu kullanım şeyi. Geç.
Bunda uygulama çıkacak.
Evet, bunda uygulama var. Arkadaşlar şöyle bir şey. Şöyle. Burada ne anlatıyor bilmiyorum da. Bir tane uygulama varmış. Şöyle telefona. Oyunun uygulaması varmış. Yani bu kartların içinde çıkacak kart var sanırım. Ha bak, içinden kart çıktı arkadaşlar. Bu kartların uygulaması var. Ha neymiş bu? Autobot. Autobot da aynı Decepticon gibi ya. Nasıl bir şey bu?
Autobot Transfello. Autobot Transfello.
Transilvemo. Hı? Ne?
Autobot Transfello.
Tamam, duymuşsunuz umarım. Böyle kart. Şöyle. Sonra arkası var böyle. Bir de içinde bir şey daha var da. Oyuncak olabilir, bilmiyorum da. Oo! Oo! Ama bu çıktıydı la bize sürpriz yumurtadan. İlk videomuzdaki sürpriz yumurtadan. Allah'ım ya, nasıl bir şanstır. Baksana. Tövbe tövbe. Batman'in şeyi ama Batman'e benzeyen Autobot işte. <laughs> Neyse. Hadi gene bir film yapalım. Bu sefer taşlara dalıyor. Taş. Ne örüyorsun la taş? Ne örüyorsun la taş? Bunlar da arkadaşlar, bunlar neymiş söyleyeyim mi?
Ye lan şunu ye.
Arkadaşlar bu da neymiş söyleyeyim mi? Bu taş Decepticonların kalpleriymiş. Hadi yallah yallah. İki tane yapıştırdık. Ne bileyim şimdi. Oho, bakın arkadaşlar. Ne güzel bir çift oldu.
Adı ne?
Bunların adı, bunun adı at bir şeyler uyduracağız. Normal adı değil. Bunun adı ne olsun? Cafer. Bunun adı Cafer. Bunun adı, buradakinin adı da Cafer'in kopyası.
Hayır.
Cafer. Hadi kopyama sarılayım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Açılımımız bitti. Uva.